Merhaba arkadaşlar, Uçmak İstiyorum kanalına hoş geldiniz. Eminim ki birçok genç arkadaşım bu arkada bulunan abilerinin görevlerini devralmak, onların yerinde olmak için can atıyorlar. İşte bu videoda Milli Savunma Üniversitesi'nin okullarını ve bölümlerini tanıtmaya çalışacağım. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar, bundan önceki videolarımda Milli Savunma Üniversitesi'ne giriş kriterleri, kimlerin girebileceği, Milli Savunma Üniversitesi sınav tarihleri, mülakat tarihleri ve diğer aşamaların tarihleriyle ilgili detaylı videolar yaptım. Bu videoda ise Milli Savunma Üniversitesi'ni tanıtmak istiyorum. Milli Savunma Üniversitesi 5 ayrı şehirde bulunan 3 harp okulunda lisans ve 4 astsubay meslek yüksekokulu'nda ise ön lisans eğitimi ve öğretimi vermektedir. Milli Savunma Üniversitesi'ne bağlı harp okulları yerleşkeleri şu şekilde. Kara Harp Okulu Ankara'nın Çankaya ilçesinde, Deniz Harp Okulu İstanbul'un Tuzla ilçesinde, Hava Harp Okulu ise İstanbul'un Yeşilyurt ilçesinde bulunmaktadır. Astsubay Meslek Yüksekokulları ise Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu Balıkesir'in Altıeylül ilçesinde, Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu Yalova'nın Altınova ilçesinde, Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu İzmir'in Gaziemir ilçesinde, Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu ise Ankara'nın Çankaya ilçesinde bulunmaktadır. Harp okulları 1 yıl hazırlık olmak üzere 5 yıl, Astsubay Meslek Yüksekokulları ise 2 yıl eğitim vermektedir. Harp okulu öğrencileri 1 yıl boyunca Yabancı Diller Meslek Yüksekokulu Kuleli yerleşkesinde hazırlık eğitim alırlar. Bildiğiniz gibi Kuleli yerleşkesi İstanbul'da bulunmaktadır. Gelelim Kara Harp Okulu'na. Arkadaşlar, Kara Harp Okulu biraz önce de söylediğim gibi Ankara'nın Çankaya ilçesinde bulunmaktadır.
Kara Harp Okulu sayısal bölümleri şunlardır: Bilgisayar mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği, endüstri ve sistem mühendisliği, inşaat mühendisliği ve makine mühendisliği. Eşit ağırlıktan giren arkadaşlar ise savunma yönetimi ve uluslararası ilişkiler bölümlerinde okuyabilirler. Sözel bölümden giren arkadaşlar ise sadece tarih bölümünde okuyabileceklerdir. Deniz Harp Okulu İstanbul'un Tuzla ilçesinde ve Heybeliada'da olmak üzere iki yerde eğitim vermektedir. Arkadaşlar, çok önemli bir konuyu söylüyorum. Deniz Harp Okulu sadece sayısal puanla öğrenci almaktadır. Ve almış olduğu öğrencilerin okuyacağı bölümler makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliğidir.
Hava Harp Okulu İstanbul'un Yeşilyurt ilçesinde bulunmaktadır demiştim. Hava Harp Okulu da sadece sayısal puanla öğrenci almaktadır ve almış olduğu öğrenciler çeşitli sınavlardan ve diğer aşamalardan geçtikten sonra Harp Okulu'na başladığında elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve havacılık ve uzay mühendisliği bölümlerinde okumaya hak kazanmaktadırlar.
Your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Değerli arkadaşlarım, bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda bu konuları biraz daha detaylı incelemek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ders çalışmayı ihmal etmeyin.